Bir yolculuğa çıktım. Hem de çok uzaklara doğru, binlerce kilometrelik bir yolculuğa. 2500 sene öncesine dayanan, yaşamış olup olmadığı dahi hala tartışılan, tarihin tozlu sayfalarında bilge sözleriyle yer etmiş büyük üstad Lao Tzu önderliğinde hayatı, akışı, anı, hatta gitgide bilgisayar programına dönüşen virüslerin hayatın her alanında kol gezdiği insanlığı anlama yolculuğuna. Varoluşun gizemini çözmeyi kim istemez ki? Bütün soruların cevaplarına tüm basitliğiyle ulaşabilmek. Bütün resmi anlamak, algılamak. Kafamda binlerce soru dolanıyor. Ben kimim? Benim hayatım nasıl bir amaca hizmet ediyor? Bulunduğum dünya, hayat bana ne gibi katkılarda bulunuyor? Peki ben ne katıyorum bu hayata? Daha binlerce soru kafama üşüşürken tüm bu sorulara cevaben 81 tane öğretisi olan büyük üstadın tam olarak ne demek istediğini birkaç sayfada, birkaç satırla çözümlemek mümkün mü? Hele ki size önderlik eden Tao Te Ching'in yorumlanması dünyanın en güç kitaplarından biri olduğu gerçeği önümüzde dururken. Lakin tekerrür eden insanlık tarihinde bu öğretilerin gerek Budizm inanışları, gerek Sufizm öğretileri, gerekse de Yunanlı üstadların günümüze ulaşan yazıtlarının bir nevi yapı taşları olması, onların ne kadar değerli olduğunun ve Lao Tzu'nun bilgeliğinin mercek altına alınmasının ne kadar önemli olduğunun birer kanıtı. İnsanlık doğadan kopmuş, onu katledip hükmetmeye çalışmış. Yaşam alanlarımız betonlaştıkça kalplerimizin etrafına surlar örmüş. İçimizdeki öfke, hırs, kin aynı patlayan bir yanardağın lavları misali sevgi, huzur ve uyumu ele geçirmiş. Hayata karşı direncimiz arttıkça savaşlar ve yıkımlar da kaçınılmaz olmuş. Gelecek telaşı peşinde anın farkındalığından uzaklaştıkça birbirimize yabancılaşıyoruz. Ötekileştiğimizin aslen kendimizken yalnız bir hayatın mahkumu oluyoruz. Su gibi yumuşak, doğal akışında dirençsiz, anda yol almak gerekirken prangalarla kendimizi bağladığımız korkularımız bizi yoldan alıkoymaktan başka hiçbir işe yaramıyor. O yüzden bugün bu yolculuğa her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Tolstoy'un da dediği gibi tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Ben de çıktığım bu yolculukta sizin hayatlarınıza bir yabancı olarak girdim. Siz de gelin aslında çok iyi bildiğiniz, ruhunuzun derinliklerinde yatan nihai yolun bu kitaptaki fikirlerle kalbinize düşen bir tohum gibi filizlenip aydınlanmasına vesile olun. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar aksakallı bir dede varmış.
En büyük erdem sadece Tao'yu takip etmektir. Tao zordur anlaşılması. Yine de imge barındırır içinde. Kaos ve karanlık. Ama yine de ruhu vardır. Bu öz çok gerçektir ve orada inanç yatar. En başından bugüne adı hiç unutulmadı. Böylece yaratılışı algılarım. Yaratılış yollarını nasıl bilebilirim? Bu nedenle bilirim. Lao Tzu kimdir? Taoizmin kurucusu olan Çinli filozof Lao Tzu'nun kaleme aldığı varsayılan, günümüze kadar gelen Tao Te Ching, Yol ve Erdem adlı eseri anlamak bir yolculuktan da ötedir. Kadim Çin tarihinde beylikler arasında asırlar boyunca süren savaşlar, beraberinde halka sefalet, ölüm ve daha pek çok zorluklar getirmiştir. Bu yıkıcı dönemlerin etkilerinin savaş karşıtı, doğa ile uyum taraftarı olan Lao Tzu'nun yaşadığı varsayılan M.Ö. 6. yüzyıla kadar süre geldiği ve üstadın felsefesinin oluşumuna vesile olduğu varsayılmaktadır. Peki bu Lao Tzu kimdir? Birçok akademisyen ve araştırmacı tarafından hala araştırılan ve tartışılan ünlü filozofun yaşamış olduğuna dair tek kanıt, M.Ö. Yaşamış olan ünlü Çinli tarihçi Sima Qian'ın Tarihname adlı eserinde kaleme almış olduğu şu sözlerdir. Lao Tzu, Chou devletinin Ku bölgesinde Li Xiang Chu Zhen köyünde doğmuştur. Kendi adı Erh, aile adı Li, namı diğer Tan'dır. Chou sülalesi imparatorluğunun tarihçisi ve kütüphane muhafızıdır. Bu belge dışında ne bir doğum kaydı ne de varlığına dair başka bilgiye rastlanmıştır. Mitolojik inançlara göre ise Lao Tzu'nun annesi Nur'dan hamile kalmış, 80 yıl sonra ak saçlı, ak sakallı bir çocuk doğurmuştur. Yaşlı üstad lakabının bu hikayeye dayandığı söylenir. Belki de günümüzdeki ruhani aksakallı dedeye olan inanç, nesilden nesile Çin'i kendi topraklarına katan Hun İmparatorluğu'nun aracılığıyla gelmiştir. Birçok inanış, Tao Te Ching'in yüzyıllar boyunca ağızdan ağıza dolanan şiir ve deyişlerin derlemesi olan anonim bir yapıt olduğu yönündedir. Taoizmin kurucusunun hikayesi de adeta masaldan ibaret bir mit havasındadır. Hayatın savaş ve direnç üstüne kurulu düzeninde yorulan ve çoğu hanedanlığını terk etmeye karar veren Lao Tzu yollara düşer bir gün. Çin'deki Hangu sınır kapısında bekleyen muhafız Yin Shin sınırdan geçerken onu tanır. Yin Shin ülkeyi terk etmeden önce öğretilerinin tarihten silinip kaybolmaması için hepsini kaleme almasını rica eder üstattan. Bunun üzerine Lao Tzu üstünde seyahat ettiği sığırı ile ülkeden ve hayattan kaybolmadan öncesinde derlediği Tao Te Ching kapı muhafızı Tao Te Ching'i kapı muhafızı Yin Shin'e teslim eder.
Yaşlı üstadın Hindistan'a doğru yol aldığı ve Budizm temelinin atılmasında fikirlerin öncülük ettiği, hatta Buda'nın eğitmenliğini yaptığı da anlatılan hikayelerdendir. Daha sonraları zaman içinde Çin'deki üç büyük dinden biri haline gelen Taoizm ne kadar çok Budizm ile örtüşse de çoğu Budacı bu inanışı hala kabul etmemektedir. Lao Tzu'nun kaleme almış olduğu Tao Te Ching, doğanın döngüsünü, evreni, tüm canlı ve cansız nesnelerin birliğini, eylemsizlik sonucunda ahenk ile varoluşunu dile getiren bir başyapıttır. Şamanizm'den de bazı izler taşıyan Taoizm, Yin ve Yang'ın iç içe bir bütün oluşturduğunu, karanlığın aslen aydınlığa dönüştüğü gibi aydınlığın da karanlığa dönüştüğünü, her varlığın bir bütün olduğunu dile getirir. Varlık da yokluk da birdir der. Tao yoldur, ana enerjidir. Her şey Tao'dur. Her şey ondan var olduğu gibi her şey Tao'ya dönüşür. İnsanlığa düşen Wu Wei yani eylemsizlik kavramını benimsemesidir. Doğa hiçbir zorlama, dayatma olmaksızın kendi akışında var olur. Taocu düşünce doğaya dışarıdan yapılan her türlü eylemin yıkıcı bir sonucunun olacağı inancına dayanır. Taocu felsefenin en başında gelen öğreti su gibi yumuşak ve akışkan olmak öğretisidir. Dünyada hiçbir şey su kadar yumuşak ve ince değildir. Fakat büyük kavgalar gibi sert ve durağan şeyleri sudan daha iyi hiçbir şey kıramaz ve parçalayamaz. Konfüçyüs'ün cezalandırıcı ve itaatkarlığı savunan eski geleneklere bağlılığı ve otoritenin sağlamlaşmasının gerekliliğini hükümdarın özünde rüzgarlar eser, zayıfların içinde otlar gelişir. Rüzgar esince otlar bükülmelidir sözüyle dile getirdiği, aynı zamanların doktrininin aksine Lao Tzu, yola müdahale etmenin yolun kendini etkileyebileceğini söyler. O, merhametin savunucusudur. İyiliğe iyilikle, kötülüğe de iyilikle verilen karşılığın sonucunda özdeki sevginin yola müdahale etmeden ahenkle akacağını savunur. Konfüçyüs ve Lao Tzu arasında geçen günümüze kadar gelen sohbet de bunun en güzel örneğidir. Devlet işleriyle ilgili bir konuyu yaşlı üstada danışan Konfüçyüs'e cevaben Lao Tzu şöyle der. Duyduğuma göre iyi bir tüccar parasını çukurun derinine saklarmış. Kafası çukur olduğu için olacak. Erdemli kişinin ise derinliği dışta değildir. Onun için dostum şu saraydaki işinden ve bir süre isteklerinden kurtul. Görünüşe, biçime önem vermeyi bırak. Şu hayal dolu tasarımlarından vazgeç. Kendi özün için hiçbir değeri yok bunların. Başka söylenecek bir sözüm yok sana.
Derinden sarsılan Konfüçyüs daha sonra Lao Tzu'yu kastederek öğrencilerine şunu der. Bütün hayvanları tanırım. Kuşlar, balıklar, dört ayaklılar ve her birinin davranışlarını bilirim. Ancak henüz ejderhayı tanıyamadım. Çünkü o bulutların ve rüzgarın üstünde göğe çıkmaktadır. Bugün Lao Tzu'yu gördüm. O bir ejderhaya benziyor. İster var olmuş, ister var olmamış olsun, Lao Tzu'nun öğretilerinin günümüzün dünyasında süregelen yarış, çekişme, hırs ile birbirimizi ötekileştirdiğimiz, teknolojinin getirilerinin doğadan uzaklaştırdığı, sosyal medyanın insanlığı esir aldığı, kaos ve acının kol gezdiği M.Ö. 6. yüzyılın tekrarı niteliğindeki bugünlerde insanlığın varoluş kavgasını aydınlatacak öğretici bir felsefe olduğu aşikardır. Bizler de kalbimizin içindeki karanlığı boşaltıp aydınlığa yol açtığımızda doğa ile çekişmeden var olma yolunda Tao'yu deneyimlemiş olacağız. Yaşarken toprağa yakın olun. Düşünürken basit düşünün. Anlaşmazlıklarda adil ve cömert olun. Ailenizleyken her şeyinizle orada olun. Yol ve erdem adabı. Felsefi bir inanış olan, günümüzde Asya ve Çin'de bir din olarak kabul gören Taoizmin ve hatta Budizmin temel kaynağı Tao Te Ching, 5000 kelimeden 81 özdeyişten oluşmaktadır. Dilimize Yol ve Erdem Kitabı adı altında çevrilen külliyatın, Tao Tzu tarafından 2500 yıl önce kaleme alındığı varsayılmaktadır. İncil'den sonra en çok yabancı dile çevrilen eser, klasik din kitaplarının aksine yaratılış ve yaratıcı güçten, Tanrı kavramından bahsetmez. Şaman geleneklerine de dayanan Taoizm, tapınak ve manastırlarda içselleştirilmesinin yanı sıra kimi insanlar için de bir dünya görüşü olarak benimsenmiştir. Ahlaki kavramlar olan iyi ve kötüyü ayrıştırmaz. Tao, anlatılamayan, adlandırılamayandır. Her şeyin birbirine dönüştüğünü savunan bu kavram yaşamı gözlemleyerek hayattaki içsel ve yaşamsal değişimlere uyum sağlayabileceğimizi savunur. Öğretiye göre bir insan Tao'ya ulaştığında hem içsel olarak hem de çevresi ve yakınları için huzur, mutluluk ve sağlık yansıtır. Doğa ile uyumun önemini vurgulayan bu felsefe, insanın içsel yolculuğunun da bu birlik ve beraberlikle mümkün olacağını dile getirir. Tao Te Ching, yüzyıllar boyunca Çin'de kağıtlara, ağaçlara, duvarlara işlenmiştir. Hatta yapılan arkeolojik kazılarda ölülerin bu kitapla birlikte gömüldüğü de ortaya çıkmıştır.
Yapmadan yapmak. Wu Wei. Wu Wei Çince'de hiçbir şey yapmamak anlamına gelir. Eylemsiz hareket halidir. Kaderci, umursamaz, tembel bir yaşama çağrı gibi algılanan Wu Wei felsefesi, hayatın doğal ahengine güveni ve teslimiyetin değerini anlatmaya çalışır aslında. Yani bir şey yapmayın demez, yapmadan yapın der. Tao felsefesinin doğal yaşama olan saygı ve takdiri de yine bu inanışla betimlenir. Eylemlerimizi doğal sürecin akışına göre şekillendirmemiz gerekir. Tao'nun öğretilerini takip edip doğanın getirilerine uyum sağlamak, oldurmaya çalışmaktan öte akışa güvenmek, başlıca dile getirilen düşüncedir. Bu dalgalara karşı yüzmektense denizin akışıyla beraber akmak anlamına da gelir. Su ile tasvir edilen Wu Wei, kendi yolunu bulan suyun aynı anda esnek yapısıyla doğada zorlanmadan yol almasını ve kuvvetiyle birçok zorluğun üstünden rahatlıkla gelmesini, hatta önüne çıkan sertlikleri bile yontabilme ve aşma becerisini anlatır. Zamanla yarışan ve her anını adeta bir savaş meydanında var olma mücadelesiyle geçiren insanlık için ne kadar imkansız, uzak ve ütopik bir hayal gibi gözükse de, belki de insanlığın içsel huzuru sağlaması adına doğal dengede ahenkle var olması için yaslanacak en işlevsel felsefelerden biridir bu. Normalde saldırgan ve dirençli bir zihinle varoluş savaşı veren enerjimizi özgür ve akışta bıraktığımız anda özümüzde dünya ile uyum halini deneyimleriz. Dünyayı ele geçirmek ve şekillendirmeye çalışmak. Ben bilirim bunun imkansızlığını. Çünkü kutsaldır dünya. Ele avuca gelmez. El atan zarar verir ona. Elde tutmak isteyen kaybediverir. Kimi zaman önden, bazen arkadan gider. Kimi zaman boğulur sıcaktan. Donuverir soğuktan. Kimi güçlü, kimi zayıf. Başaran da vardır, kaybeden de. O yüzdendir ki uzak durur bilge. Aşırısından, fazlasından, ölçüsüzlükten. Yin Yang. Taoizmin klasik sembolü olan Yin, yani dişi ve Yang, erkek, eril ve dişil enerjisini simgeler. Çin felsefesine göre her şeyden önce sonsuzluk vardı. Akabinde dualite sembolü Yin Yang oluştu. Doğadaki her varlığın zıttı olduğu inanışına sahip olan bu felsefe, varlığın zıttının olmadan nesneleşemediği, hareket kazanamadığını savunur. Yin karanlık, dişil enerji, durağan, sezgisel, yumuşak, soğuk olandır. Gecedir, aydır. Yang ise aydınlık, eril enerjidir. Hareketli, mantıksal, sert ve sıcak olandır. Gündüzü güneşi simgeler. Birbirlerini tamamlayıcı bu iki güç birbirlerine dönüşebildikleri gibi her yinin içinde yang ve her yangın içinde de yin barınmaktadır. Mikro makronun, makro da mikronun ayrılmaz parçalarıdır. İnsan karanlık yönünü aynı aydınlık tarafını kabul ettiği gibi görmeli, kabul etmelidir. Kabul edilen taraf ile mutlak dönüşüm gerçekleşecek ve denge sağlanacaktır.
Gündüzü olmayan gece misali siyahı olmayan bir insan da yoktur. Anca bir yönünü inkar etmenin, bastırmanın bütüncül dengede tahribattan başka bir şey getirmeyeceğini savunan Yin ve Yang, zıtlıkları kabul edip bir olmanın insanın ruhsal ve bedensel uyumunu desteklediğini anlatır. Denge ve ahengi sembolize eden bu enerji aynı zamanda sonsuz dönüşümü, değişimi simgelemektedir. Yin Yang, Lao Tzu'nun felsefesi olan Taoizmin yanı sıra insanlığın varoluşundan bu yana birçok dini inançta Platonculuğu geliştiren Plotinos ya da Heraklitos'un diyalektikleri gibi birçok felsefi oluşumu etkisi altına almış, birçok düşünürün düşünce yapı taşlarını oluşturmuştur. Tao biri yaratır. Bir doğurur ikiyi, iki ise üçü, üç on binlerce türü, 10.000 şey, her şeyi. Karanlıktan yin çıkar, aydınlıktan yang ve sürekli dengelenir ikisi. İnsanlar uzak durur, terk edilmişten, yalnızdan, yoksuldan. Yine de hükümdarlar, hakanlar kendilerini böyle adlandırırlar. Çünkü kaybettiğini kazanırsın, kazandığını kaybedersin. Başkalarının öğrettiğini ben de söylerim. Şiddet ve saldırganlık, yok ettikleri kendileri. Benim öğrettiğim derslerin başında yazdım bunu. Yaşamak için zaman var ve ölmek için de. Ama şu anı reddetmek için asla yok. İnsanın kendi özünün farkına varması en büyük erdemdir. Bildiğin yol gerçek değil, dillendirdiğin ismi aslı değil. Yeri de yaradan o, göğü de yaradan o. Odur anası bin bir türün. Arzusundan arınmış ruh görür sonsuzluğun ihtişamını. Oysa sınırlıdır arzulayanın dünyası. Birden doğar ikisi de ama isimleri ayrı. İkisi beraberse sır birlikteliklerinde saklı. Daha derinlerde sırların sırrı, mucizelere açılan kapı. Batı zihniyeti dünyayı kalıplaştırmaya, adlandırmaya, bir şekle şemale sokmaya bu denli meraklıyken tüm bu düşünce kalıplarının aksine Tao bizim varsaydığımız gerçeğin tamamen zıttıdır. Tao ne anlatılabilen ne de ad verilebilendir. Kalıplara koyup adlandırmak, nesneleştirmek, doğanın akışına aykırı olduğu gibi her an dönüşen bir olguyu adlandırmak da aslında imkansızdır. Tao başı ve sonu olmayan, bilinmeyenden var olan, zamansız, mekansız olandır. Yeryüzü ya da gökyüzünün yokluğudur. İyinin ya da kötünün, negatif ya da pozitifin, dişil ya da erilin yokluğudur. Her şeyi bir yaratanı, doğuranı, anası mevcut olduğu gibi Tao da evrenin özüdür. Tüm varoluş hiçlikten çıkmıştır.
Doğanın işleyişini betimler. Sıfatlardan uzaklaştıkça Tao'yu deneyimlersiniz. Varlık ve yokluk birdir. Yin-yang simgesi bu birlikteliğin en güzel ifadesidir. Kısaca buna zıtlıkların birliği de diyebiliriz. Dünyevi arzulardan arınıp hiçliği deneyimlemeyi seçen, mucizeleri deneyimlemeyi seçendir der bize. Bizler için en zor olan arınma da bu olsa gerek. İnsanlar mal mülk hırsıyla yanıp tutuşurken, kibrin sevginin önüne geçtiği, her anın bir çatışma, bir yarış edasıyla geçtiği günümüzde mütevazılığı, azla, özle yetinmeyi bilmeyi, hayatın akışında sevgiyle var olmayı, deneyimlemeyi seçerek adeta ütopik bir beklenti içerisine girer. Ama gerçek Tao ancak bunun bir parçası olmayı seçen için deneyimlenebilir.